Rüyada tavuk görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada tavuk görmek evin hanımına tabir olurken beyaz tavuk hayırlı kadına işaret etmektedir. Bazen canlı tavuk görmek gayet samimi ve içten biriyle evlenmek anlamına gelir. Derler ki tavuk güzelliği yanında ahmaklığıyla tanınan bir kadına delalet eder. Bekarlar için tavuk evliliktir. Rüyada görülen tavuklar evin hanımı demektir. Rüyada beyaz tavuk görmek hayırlı bir kadına yorulmaktadır. Hayırlı bir kadına işaret etmektedir. Beyaz tavuk görmek dünya malına ve güzellik sahibi kadına işaret eder. Beyaz tavuk güzel ve mutlu haberler alacağınızın işaretidir. İş hayatında başarılı olmanın habercisidir. Rüyada canlı tavuk görmek ise aile hayatınızın düzene gireceğine ve güzel günler geçireceğinizin işaretidir. Canlı tavuk mutluluk ifadesidir. Görülen canlı tavuk sevinç demektir. Kişinin rüyasında canlı bir tavuk görmesi zahmetsizce elde edilecek mala işaret etmektedir. Rüyada tavuk sürüsü görmek ise kişinin rüyasında tavuk sürüsü görmesi berekete işarettir. Evinde sayılmayacak kadar derecede tavuk sürüsü görmek o kimse amir olur, yetkili bir yere gelir. Tavuk sürüsü zenginlik anlamına da gelmektedir. Bir kimsenin tavuk sürüsü görmesi zenginliğe işarettir. Tavuk sürüsünü bir yere toplamak, bir yerde biriktirmek hayır, mal ve nimete işaret eder. Rüyada birden fazla tavuklar olduğunu görmek bir topluluğa başkan olmaya işarettir. Rüyaların en doğrusunu, en hayırlısını Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.